Soğuk bir alakuşak günü. Nereye gidiyorsanız.
Tomarzı'ya gidiyor.
Acayip kar var. Arabamız yukarı çıkmadı. Yürümek zorunda kaldık vallahi. Hey poz verin bayım abi kardeş. Poz verin poz. Poz verin. Sırıtın. Dur bağımı tek çekeyim.
Çek lan ananı göster.
Araba resmi çekiyor gibi şöyle.
Uçaktan indiğimi şey dedin ana. Bana bak diye.
Dedim babamla amcam sana suikast düzenleyecekti Ahdiye'de dedim zaten. Amcamda bomba var, babamda da Kalaşnikov var dedim. Baktık ki sen gelmiyorsun, biz geldik. Ne kadar kar var lan. Valla. Arabamız aşağıda mahsur kaldı. Kulaklarımız dondu. Babamın kulakları da kızardı. Hemen bir geri geri çekim yapalım.
Gözlerim yaşardı lan.
Geliyorsunuz mu?
Yok.
Gelin hadi bakalım. Bu da bir hatıra olarak kalsın gene. Köyden.
Akşamleyin, sabahleyin durulmaz ki lan.
Çocukluğumuz bu köyde geçti bir de. Merhaba derken taklatacağım emmim. <laughs>
Bak benim oğlu lan.
Emmim hünerlerini sergilemeye başladı gene. Düşmüyorum, kayıyorum demek istiyor yani bu hareketleriyle. Tabii biz yemeyiz bunları. C R geliyor. Büyük ihtimal C R. C R değilmiş. Arabamız mahsur hala orada. Babam tetmilli yürüyor. Emmimin kulakları üşümediği için rahat yürüyor. <laughs> Babamın kulakları kıpkırmızı oldu. Vallahi bak.
Kulaklar diyor komple kız.
Komple de şu an kulakları gözüküyor tek. <laughs>
Şerefsiz arana gösterir. Adam buna soğukta üşüttüm adamı bir hasta olacak diye. Hasta olursa ya elde yanına koyarım diye.
Anneciğime laf yok. Sizin işiniz ondan beş sene önce bitti. Benimki bitmedi. Ölene kadar anamdır.
Seninki devam. Allah sabır versin. Hayır, ben aradım oğlum.
Yapacak bir şey yok.
Hasta olursam kim bakacak bana? Gider yanına dururum.
Lan ben götürürüm seni. Götürürüm bakar o. Parasını verirse bakarım diyecek.